Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte internette satılan 5 tane bisiklet ışıklarını test edeceğiz. Yani size de gözükebilmesi için biraz yükseltini üstüne koydum. Hepsini şimdi bunların bakacağız. Birlikte test edeceğiz. Bu öndeki üçlünün bunların paketi şurada arkadaşlar. Şöyle içlerinden lastikleri çıkıyor. Biz şimdi ilk önce ne yapalım biliyor musun? Nasıl yanıyor bunlara bakalım. Sonra kutu içeriklerine bakarız. Tamam mı? Evet, ilk önce şu görmüş olduğunuz kırmızı ışıktan başlıyoruz. Bunun burada açmak için bir tane tuşu var arkadaşlar. Buna biraz uzun basıyoruz. Bak açılıyor. Bu burada birinci modu arkadaşlar. Bir daha basınca ikinci moda geçiyor. Bir daha basınca 4, 3, 4, evet 4 modlu bir ışık arkadaşlar. Bir daha basınca da tekrar geri sarıyor. Bunu kapatmak için de biraz uzun basıyoruz ve kapanıyor arkadaşlar. Aynı şekilde bunlar da beyazda, mavi ışıkta öyle. Şimdi ben bunları aynı anda açacağım. Evet, böyle bakın. Hoş değil mi arkadaşlar? Bayağı güzel. Buna bir şey yap, polis çakar şeklinde yanar açalım. Şöyle olsun. Bir de kırmızı da bir yandan da açayım. Evet. Bakın arkadaşlar. Hatta kırmızı mavi. Bakın. Süper değil mi? Bayağı iyi. Şöyle beyazı da ortaya koyayım. Evet. Böyle bir ışıklar arkadaşlar. Şöyle bir ışık. Evet, kamera açısına gelmesi için biraz havayı kaldırdım. Bakın. Bayağı da hoş ışıklar. Bakayım kendi suratımı göstereyim. Tamamdır. Güzel arkadaşlar. Bayağı güzel yani bunlar. Evet, şimdi ışıkları kapatıyorum ve diğer ürünlere geçiyorum arkadaşlar. Evet, ilk önce şu küçükten başlayalım. Evet, kutusunu açıyoruz. Böyle açıldı. Lastikli. Evet. Bu su geçirmez bir ürün arkadaşlar. Biliyorsunuz ben de bisiklet kullanıyorum ve bisiklette kullandığım ışık da şöyle bir ışık arkadaşlar. Bu ışık. Buraya uzun basıp böyle yanmasını sağlayabiliyoruz ve en güzel özellik polis çakar özelliği arkadaşlar. Şöyle basıp 5 modu var bunun da. Böyle modlar arası geçiş yapabiliyoruz. Bir daha basıyorum. Böyle yani ya. Şu modu çok kullanıyorum arkadaşlar. Genellikle bu modu severim.
Bir de şu mod. Bir de şu mod arkadaşlar. Bu mod da güzel. Bayağı da güzel. Bayağı bayağı çok süper aydınlatıyor. Bu ne böyle, gözüm aldı o şu an. Evet, özelliğine gelecek olursak. Bir dakika, ben özellikleri de sonra sayayım arkadaşlar. En iyisi böyle. Evet, diğer ikinci bir ürüne geçiyoruz. Bu ürün de böyle bir ürün. Bakın. Buna kutu açılımını gerçekleştirdik. Evet, paketin içerisinden neler çıkıyor onlara bakarız. Bu ışık da şöyle yakınca uzun basıyoruz. Olmadı. O zaman bir daha basıyoruz. Evet. Tek basışta yanıyor. Diğerleri gibi uzun basmaya gerek yok. Oo, bu da bayağı aydınlıkmış ya. Bu ne böyle? Oo. Basınca ne oluyor? Kapandı. Allah Allah. Ha, bu sadece mavisi de varmış. Tamam. Oğlum bu ne? Çok pis aydınlatıyor. Vallahi bakamıyorum ha. Yani size bak diyorum öyle birazcık. Bu ne böyle? Çok güçlü. Kapatayım şunu ya. Gözüm aldı vallahi. Hadi kapan lan. Hayda, bir dakika. Uzun ha. Evet, uzun basınca kapandı. Tamamdır, bunu bırakıyoruz. Evet, diğer bir ışığa geçiyoruz arkadaşlar. Şurada böyle bir şey. 3 renkli. Bunda çok modu var arkadaşlar bayağı. Biraz uzun basıp açıyoruz. Evet, açtık. Evet, modlar arasında geçişi tek tuşla böyle basarak sağlayabiliyoruz. Bu ışıkta en fazla şu mod güzel arkadaşlar. Ben bu modu beğendim bayağı. Böyle bir şey. Bayağı iyi yani ışıklar. Oo, bu da güzel. Bayağı güzel ya. Beyaz da yanabiliyormuş tek. Harika. Bunu şimdi kapatayım. Şimdi kutu içerisinden neler çıkıyor? En sonki üründen ilk baştaki ürüne kadar hepsini size göstereceğim arkadaşlar. Evet, ilk ürün, yani en son gösterdiğim ürün şöyle bir kutusuna sahip, böyle bir kutuya sahip arkadaşlar. Kutunun içerisinden bisikletinize bağlayabileceğiniz bir aparat çıkıyor. Şöyle lastikli. İstediğiniz seviyede lastiğinden takabiliyorsunuz. Peki nasıl takılıyor? Şurada yeri var. Bakın. Şöyle biraz gevşetiyorsunuz. Bastırınca oldu. Bunun yönünü de değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Birazcık sert ama vallahi kıracağım sanki ha. Ha, kırıldı. <laughs> Bu çıktı lan. Ha, tamam. Hay satayım. Bayağı da kolay çıkıyor ha. Allah Allah. Garip. Heh, tamam. Bunu böyle de takabilirsiniz. Böyle de takabilirsiniz. Raylı sistem. Böyle kızaklı. Bir de içerisinden USB şarj aleti çıkıyor arkadaşlar. Hepsinde de var. Bunu şimdi kutuya sonra yerleştiririm. Bu burada kalsın bir.
Burada kalsın. Diğerinin içerisinden de, bunun içerisinden de arkadaşlar aynı şekilde bu da böyle bir aparat ve böyle bir şarj kablosu çıkıyor. Bunu da koydum sonra koymak için. Geldik bunun içerisine ne çıkacak? Bunun içerisinden de sadece bir şarj kablosu çıkıyor. Şöyle kutusunu kaldırdım. Alıyorum. Bak şöyle bir şarj kablosu. Yerleştireyim bunu. Diğer küçüklerin içinden de ne çıkıyor? Onu şimdi göstereceğim. Bir tanesi göstersem yeterli. Diğerlerinin hepsi aynı zaten. Evet, içinden de şöyle iki farklı boyutta bir lastik çıkıyor arkadaşlar. Şöyle. Bir de şarj kablosu çıkıyor. Bu lastik ne işe yarıyor? Bakın burada yeri var burada. Lastik takmanız için şöyle takıyorsunuz. Şöyle. Sonra gidona bunu bağlıyorsunuz. Veyahut da ya sele arkasına. Şöyle taktığınız zaman bitti. Bak böyle. Baya güzel. Bu da güzel. Çok yani pratik arkadaşlar. Bunlar sökülmesi de takması da bayağı pratik. Bu hoşuma gitti bu küçük ışıklar. Bakarsınız, beğendiyseniz, isterseniz satın alabilirsiniz. Benim tavsiye ürünüm bu ama arkadaşlar. Bu daha iyi. Bu daha iyi. Hem küçük, fiyatı da uygundu bunun. Yanlış hatırlamıyorsam 115 lira olması lazım bu arkadaşlar. Öyle bir fiyat almıştım. O şekilde. Diğer ürünleri de ne yaparım? Dolapta satarım büyük ihtimal ya. Aynen. Belki yok kullanmam büyük ihtimalle satarım arkadaşlar. Erken yazan dolap linkini bırakırım. Oradan alabilirsiniz. Bilmiyorum. Belki de satılabilir. Belki de hediye edebilirim. Çekilişle. Aynen olabilir. Ama şu an kanalın performansı biraz düşük olduğu için çekiliş şu anda pek yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Biraz da kemikli kitle elde edesim var. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Video beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.